Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Birinci dönem birinci inkılap tarihi yazılısı sorularıyla baş başayız. Sorularımıza geçerken kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Sevgili öğrenciler, sorular karşımızdan geçiyor. Şimdi kağıt kalem alarak ve videomuzu durdurarak yavaş yavaş sorularımızı çözünüz arkadaşlar ve bunları not ediniz. Şimdi cevapları beraber yapacağız. Cevapları yaptığımız zaman kaç doğru kaç yanlış yaptığınızı da görerek gireceğiniz inkılap tarihi sınavında ne kadar başarılı olacağınızı tespit edin arkadaşlar. Evet, değişik stillerde sorularımız var arkadaşlar. Şu anda karşımızdan geçiyor. Arkadaşlar, bu sorularımızı arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok memnun olurum. Bilgi paylaşa paylaşa çoğalır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi cevaplarımıza geçebiliriz ve ilk sorudan başlayarak cevaplarımızı yapmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar, ilk sorumuzda biliyorsunuz Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili kelimeler ve kavramlar ne yapılmıştı? Bir tablo üzerinde verilmişti ve ne demişti? Yukarıda verilen kelimeleri tablodaki noktalı yerlere yerleştiriniz. Arkadaşlar, 1881'de Atatürk Selanik'te doğdu maddesiyle başlamış. Daha sonra noktalı yerler verilerek bu kelimeleri yerleştirmemiz istenmiş. Evet, ilkinde Şemsi Paşa yerleştireceğiz. Selanik Şemsi Paşa İlkokulu'nu bitirdi. Daha sonra Selanik'te Mülkiye Rüştiyesini bitirdi. Ondan sonra sevgili arkadaşlar Manastır'da askeri idadiyi bitirdi. Kurmay yüzbaşı olarak Harp Akademisi'nden mezun oldu ve 1905'te ilk görev yerine kurmay yüzbaşı olarak atandı. 1911'de Trablusgarp Savaşı'na katıldı. 1913'te Sofya'ya askeri ateşi olarak görevlendirildi. 1915'te Çanakkale cephesinde görev yaptı ve 1918'de Yıldırım Orduları Grup Komutanı oldu arkadaşlar Mustafa Kemal Atatürk. Şimdi bu tablomuzda dikkat ederseniz biz verilen kelimeleri, soruda verilen kelimeleri ne yaptık? Sırasıyla yerlerine yerleştirdik. Sizler de buradan bu kelimelerin nerede olacağını ezberleyin arkadaşlar. Çalışın, cümle halinde çalışın. Hocamız size sorduğu zaman bu şekilde bir yerleştirme yapın kıymetli öğrencilerim. Evet kıymetli öğrencilerim, burada bir şema üzerinde sormuştu hocamız. Bunu normal klasik düz yazı şeklinde de sorabilir. Onun için mühim olan burada cümlelerin nasıl geldiği ve nasıl verildiği, nasıl sorulduğu. Buna dikkat ederseniz ve bu kelimeleri doğru bilirseniz cümleleri herhangi bir sıkıntı yaşamadan cevaplayacaksınızdır. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi ikinci sorumuzun cevabına gelelim. Sevgili öğrenciler, Mustafa Kemal Atatürk'ün fikir hayatını etkileyen hem yerli hem yabancı düşünürler var biliyorsunuz. Sorumuzda bunu sormuştuk. 5 tane yazın demiştik ama ben hepsini size verdim. Aklınızda olsun. Arkadaşlar, Ziya Gökalp milliyetçilik yönüyle Atatürk'ü etkileyen bir fikir ve düşünce adamıdır. Namık Kemal vatanseverlik yönüyle, Mehmet Emin Yurdakul milliyetçilik yönüyle, Tevfik Fikret inkılapçılık yönüyle, batılı yazarlardan Jean-Jacques Rousseau yurttaşlık bilinci yönüyle, Montesquieu cumhuriyetçilik fikri yönüyle ve Voltaire bilimsellik, akılcılık yönüyle Atatürk'ü etkileyen, Atatürk'ün fikir hayatını etkileyen yazarlar ve düşünürlerdir. Bunlardan Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul değerli öğrencilerim, milli edebiyat akımının da temsilcilerindendir. Aynı zamanda fikir babalarındandır. Namık Kemal vatanseverlik yönüyle ön planda çıkan bir yazar ve düşünürümüzdür. Aynı zamanda Tanzimat dönemi birinci dönem yazarlarındandır. Bu konuyu edebiyat derslerinde de göreceksiniz. Ortaokulda olanlar lisede, lisedekiler de edebiyat derslerinde görecektir ve görmektedir. Üçüncü soruda Mustafa Kemal'in yazdığı en büyük eserin adı nedir? Bilgi veriniz demiş. Arkadaşlar bu Nutuk'tur. Biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı'nı başlatırken Atatürk bu başlatma ve sonrasını ta Cumhuriyet'in kuruluşuna kadar olan dönemi Nutuk'ta yazmıştır. Bu Nutuk da aynı zamanda sonunda gençliğe hitabede bulunmaktadır. Arkadaşlar yazdığı Nutuk dışında da en büyük eseri Türkiye Cumhuriyeti'dir sevgili öğrencilerim. Dolayısıyla yazılı eser olarak Nutuk'u ne yapacaksınız? Hocamız sorarsa ifade edeceksiniz. Ama bunun yanında milletine armağan ettiği en önemli eseri ise yazılı olmayan, yaşanan eseri ise Türkiye Cumhuriyeti'dir sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim, demek ki bu şekilde cevabımızı ne yapıyoruz? Veriyoruz. Bu tabii ikinci söylediğim yani Türkiye Cumhuriyeti'dir şeklinde tabii soruda onu istememiş ama bunu ne yapalım belirtelim. Evet, dördüncü soruda Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenleri üzerinde duruyoruz. Dördüncü soruda arkadaşlar bu nedenlere baktığımız zaman milliyetçilik akımını ilk sırada gösterebiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz Fransız devrimi sonrası milliyetçilik akımı ne yapmıştı? Toplumlar üzerinde etkili olmuştu. Daha sonra sömürgecilik yarışı arkadaşlar. Evet, devletlerin, batılı devletlerin sömürgecilik yarışı. Ham madde ve pazar arayışı. Çünkü eğer sanayinizi işletecekseniz ham maddeye ihtiyacınız var ve pazar arayışı bunda etkili olmuş. Devletler arası bloklaşma. Evet, devletler arası bloklaşmanın olması ve silahlanma yarışı. Bu maddeler yani milliyetçilik akımı, sömürgecilik yarışı, ham madde ve pazar arayışı, devletler arası bloklaşma, silahlanma yarışı, bunlar Birinci Dünya Savaşı'nın çıkışının genel nedenleri olarak sıralanabilecek maddelerdir değerli öğrencilerim. Tabii özel maddeleri de var bunların fakat burada soru bize genel maddeleri sorduğu için bu 5 maddeyi ne yapıyoruz? Sayıyoruz değerli öğrencilerim. Değerli öğrencilerim, Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili iki soru vardı. Boşluk doldurma ve bir de klasik. Onu tek parçada cevaplıyoruz. Arkadaşlar Mustafa Kemal'in ilk askeri başarısı Trablusgarp Savaşı'nda gerçekleşen Derne ve Tobruk mücadeleleridir.
Evet, 5. sorudaki noktalı yere Trablusgarp, diğer boşluğa Derne, diğer boşluğa da Tobruk yazacağız arkadaşlar. 6. sorunun cevabına gelirsek, Osmanlı Devleti Trablusgarp Savaşı sonunda İtalya ile Uşi Antlaşması'nı imzaladı arkadaşlar 1912'de. Bu antlaşmayla Trablusgarp ve Bingazi İtalyanlara bırakıldı. Böylece Osmanlı Devleti Kuzey Afrika'da son toprak parçasını da kaybetti. Ayrıca Osmanlı Devleti Balkan Savaşları sırasında değerli arkadaşlar koruyamayacağını düşünerek Akdeniz'deki 12 adayı da koruması için geçici olarak İtalya'ya bıraktı arkadaşlar. Tabii daha sonra bu gene bize devredilmedi, Yunanlılara verildi yapılan anlaşmalar sonucu ve böylelikle burada 12 adada maalesef elimizden çıktı arkadaşlar. Bu bölümde hem 5. sorumuzun hem de 6. sorumuzun cevabını ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Bu şekilde vermiş oluyoruz sizlere. Evet, sizler de arkadaşlar burayı çok dikkatli bir şekilde çalışarak öğretmenimiz böyle bir soru sorarsa cevaplayacağız. Sevgili arkadaşlar, bir diğer sorumuzda da biliyorsunuz Mustafa Kemal'in doğumu ve gençliği sırasında dünyadaki bazı gelişmeleri vermiştik. Bazı noktalı yerler vardı. Kutucukları doldurun demiştik. Arkadaşlar burada İngiltere'de elektromanyetik dalgaların varlığı keşfedildi bölümü vardı. Gene arkadaşlar İngiltere'de Manş Denizi üzerinden radyo dalgaları iletildi. Almanya'da dört tekerlekli ve akaryakıtlı çalışan otomobil üretildi ve Amerika'da ilk motorlu uçağın uçuşu gerçekleşti. Bunlar biliyorsunuz boş bırakılan yerleri doldurmamız gereken yerlerdi. Bunları ekranda da gördüğünüz gibi, şemada gördüğünüz gibi ne yapacaksınız? Dolduracaksınız. Evet, 1881, 1885, 86, 1902, 1903 tarihlerinde önemli gelişmeleri 5 kutucukta sizlerle ne yapmış olduk? Paylaşmış olduk. Sizler de hocanız bunu belki kutucuk şeklinde sorabilir. Belki kutucuk şeklinde sormayıp farklı bir şekilde de sorabilir. Arkadaşlar bunları ezberlersek karşımıza çıktığı zaman hangi şekilde çıkarsa çıksın bunu ne yapacağızdır? Yapacağızdır arkadaşlar. Sizler de bunu deniyorsunuz. Evet. Şimdi diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, cevap 8'e geldik. Cevap 8'de Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren, Birinci Dünya Savaşı sonunda yapılan antlaşmalar sorulmuştu. Sevgili arkadaşlar, devletler şunlar: Almanya, Avusturya, Macaristan ve Bulgaristan. Bu antlaşmalar sonucu Birinci Dünya Savaşı ne yapıldı? Tamamlandı. Versay Antlaşması 28 Haziran 1919'da Almanya tarafından. Avusturya ise Saint Germain Antlaşması 10 Eylül 1919. Macaristan'la Trianon Antlaşması 4 Haziran 1920 ve Bulgaristan'la Neuilly Antlaşması 27 Kasım 1919 tarihlerinde imzalanmıştır arkadaşlar. Yandaki görselde de Paris Barış Konferansı'na katılan İngiltere, Fransa, İtalya ve ABD liderlerinin fotoğrafını görüyorsunuz. Arkadaşlar bu Konferans ve devamı yapılan antlaşmalarda Versay, Saint Germain, Trianon ve Neuilly, bunlar sonucu Birinci Dünya Savaşı bu antlaşmaların yapılması sonucu ne yapmıştır? Bitmiştir ve bu antlaşmaların içeriğindeki yükümlülükleri bu devletler ne yapmıştır? Paylaşmıştır. Varsa sıkıntılarını çekmiştir. Arkadaşlar büyük devletlerin, savaşı kazanan devletlerin baskısıyla arkadaşlar biliyorsunuz biz de daha sonra Mondros Ateşkes Antlaşması'nı ne yapmışız? İmzalamışız. Sonra Mudanya Mütarekesini ne yaptık? İmzaladık. Böylelikle biz de yeni bir yola girdik. Yeni bir devlet olarak yolumuza devam ettik değerli öğrenciler. Evet, eğer hocamız sorarsa Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren antlaşmaları, barış antlaşmalarını tablomuzdaki antlaşmaları yazacaksınız. Sevgili arkadaşlar, 9. Soruda Birinci Dünya Savaşı'ndaki itilaf ve ittifak devletlerinin adları sorulmuştu. Sevgili öğrenciler, bunu iki bölümde inceleyebiliriz. Bir, savaş başlamadan önce, iki, savaş başladıktan sonra. Savaş başlamadan önce itilaf devletleri İngiltere, Fransa ve Rusya'dır arkadaşlar. İttifak devletleri ise Almanya, İtalya, Avusturya ve Macaristan. Birinci Dünya Savaşı başladıktan sonra ise İtilaf devletleri İngiltere, Fransa, Rusya, İtalya, Sırbistan, Amerika Birleşik Devletleri, Romanya, Japonya ve Yunanistan'dır. İttifak devletleri ise Almanya, Avusturya, Macaristan İmparatorluğu, Osmanlı İmparatorluğu ve Bulgaristan'dır arkadaşlar. O zaman Osmanlı Devleti'nin de içinde bulunduğu ittifak devletleri arkadaşlar Almanya, Avusturya, Macaristan ve Bulgaristan. Ve Osmanlı ile beraber bunlar hareket ediyor. Karşısındaki devletler, yani düşman devletler, savaştığı devletler ise İngiltere, Fransa, Rusya, İtalya, Sırbistan, Amerika Birleşik Devletleri, Romanya, Japonya ve Yunanistan. Bunlar Birinci Dünya Savaşı başladıktan sonra oluşan itilaf ve ittifak devletleridir değerli öğrencilerim. Evet, unutmuyoruz. Biz savaş başlamadan önceki itilaf ve ittifak devletleri var. Bir de savaştan sonra bu savaş öncesi gruplara katılan devletler var. O zaman Osmanlı Devleti savaş başladıktan sonra ittifak devletlerine katılan devletler arasındadır değerli öğrenciler. Arkadaşlar, son sorumuzda Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin savaştığı cepheler sorulmuştu biliyorsunuz. Arkadaşlar, bu cepheleri biz 3 başlık altında inceliyoruz. 1. Taarruz cepheleri, 2. Savunma cepheleri, 3. Yardım cepheleri. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin savaştığı taarruz cepheleri, yani saldırı. Taarruz ne demek? Saldırı. Cepheleri, saldırı cepheleri arkadaşlar Kafkas cephesi ve Kanal cephesidir. Demek ki Osmanlı Devleti Kafkas cephesi ile Kanal cephesinde saldırı yapmış. Yani taarruz yapmış düşmanın üzerine. Savunma cepheleri ise yani saldırıyı karşılama, saldırı karşısında kendini koruma, toprağını koruma. Bu cepheler ise Çanakkale cephesi, Irak cephesi, Hicaz Yemen cephesi ve Suriye Filistin cephesi. Demek ki Osmanlı Devleti 4 cephede de savunma cephesi yapmış.
Bir de yardım cepheleri var. Burada da yardıma gitmiş. Galiçya cephesi, Makedonya cephesi ve Romanya cephesi. O zaman toplarsak arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı, Kafkas cephesi, Kanal cephesi, Çanakkale cephesi, Irak cephesi, Hicaz Yemen cephesi, Suriye Filistin cephesi, Galiçya cephesi, Makedonya cephesi ve Romanya cephelerinde ne yapmıştır? Savaşmıştır. Bunlardan ikisi taarruz, dördü savunma ve üçü de yardım cepheleri olarak karşımıza ne yapmaktadır? Çıkmaktadır. Tabloda gördüğümüz gibi sevgili arkadaşlar. 10 sorudan oluşan inkılap tarihi yazılı sorularımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Değerli öğrencilerim, bu soruları çok dikkatli ve iyice çalışın. Tekrar eksiklik varsa videomuzun başına dönerek tamamını izleyerek çalışın arkadaşlar. Evet, videomuzun sonunda kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim sevgili öğrencilerim. Başka yazılı sorularımıza da bakmanızı istiyorum. Fen bilgisi, din kültürü, Türkçe ve edebiyat dersleri ve kanalımızdaki diğer sınıflara yönelik derslere de bakmanızı istiyorum. Böylelikle kendinizi daha iyi hazırlayacağınıza inanıyorum. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Gireceğiniz sınavlarda da başarılar diliyorum. Arkadaş çevrenize paylaşmayı, onlarla bu sorularımızı paylaşmayı da unutmayın. Kanalımıza abone olduğunuz için tekrar teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.